Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte LGS'de yepyeni bir konuya geçiyoruz. Teen Life konusuna geçiyoruz.
Gençlerin yaşamı.
Harikasın. Gençlerin yaşamı, yani sizin yaşamınız.
Hocam LGS senesi çok zor ya. Gençlerin yaşamı mı kaldı?
Haklısın, zor bir senedesin ama emin ol bu sene bittiğinde çok keyif alacaksın. Diyeceksin ki sıkıntılar bitti, kurtuldum, oh be LGS senesi geride kaldı diyeceksin. Ama şu anda önünde böyle biraz yorgunluk bekleyen bir sene var. Ama hiç endişelenme, mükemmel bir şekilde çalışacağız. Harika bir şekilde hem dinleneceğiz, hem eğleneceğiz, hem soru çözeceğiz. Ve sene sonunda da LGS'de 2025'te kendi şovumuzu yapacağız. Bizler LGS 2024 sorularını, 2023 sorularını, 2022, 2021 bütün soruları tek tek inceliyoruz. Ve İngilizce'de Teen Life konusundan her sene mutlaka bir soru geldiğini görüyoruz. Bugün de sana Teen Life konusunu çok güzel bir şekilde anlatacağız. Kazanımlarda da students will be able to express what they prefer, like and dislike demiş. Yani neyi tercih ettiklerini, neyden hoşlandıklarını ve neyden hoşlanmadıklarını öğrenciler ifade edebilir demiş. Sen tercih ettiğin şeyler için prefer ifadesini kullanacaksın. Hoşlandığın şeyler için like ifadesini kullanacaksın. Hoşlanmadığın şeyler için ise dislike ifadesini kullanacaksın.
I dislike LGS.
Mesela LGS'den hoşlanmıyorsan I dislike LGS diyebilirsin. Ya da diyelim ki işte Real Madrid seviyorsan I like Real Madrid diyebilirsin. Veyahut da örnek veriyorum, prefer ifadesini kullanacağın zaman da I prefer, mesela diyelim ki mesela sen hangi oyunu seviyorsun, hangi oyunu sevmiyorsun?
Fortnite seviyorum. Brawl Stars sevmiyorum.
Harika. I prefer Fortnite diyorsun o zaman. İlk başta Fortnite sevdiğin için. To diyorsun, sevmediğinde mesela diyelim ki ne demiştin? Brawl Stars. Brawl Stars'a buraya yazıyorum bak. Brawl Stars dedim. Demek ki ben buradan şunu anlıyorum. Sen Fortnite'ı sevip Brawl Stars'ı, daha doğrusu Fortnite'ı Brawl Stars'a tercih ediyor musun? O zaman diyorsun ki I prefer Fortnite. Ben Fortnite'ı severim, tercih ederim. To sevmem, Brawl Stars diyorsun. Brawl Stars'a tercih ederim diyorsun. İşte sevdiklerimizi prefer'den sonra, sevmediklerimizi to'dan sonra to diyerek, yani tabii to demeyeceğiz de konuşurken I prefer Fortnite to Brawl Stars diyerek çok güzel bir şekilde bu konuyu öğreneceğiz. Zaten LGS'de çıkan kelimelerde prefer kelimesi var. Yani tercih etmek, be into, ilgilenmek, can't stand, katlanamak, find ridiculous, aptalca bulmak gibi ifadeleri çok güzel bir şekilde öğreneceğiz ve ardından da süper bir şekilde sorular çözerek pekiştireceğiz. Zaten LGS'de de bize soru soruyorlar. Geçen sene de bize kelimeleri bilmemizi gerektiren soruları yönelttiler. Onları güzel güzel yapacağız ve başarıya ulaşacağız. Şimdi arkamıza yaslanalım. Bu arada Tonguç Cup'ta biliyorsun mücadele en büyük hızıyla devam ediyor. Bilge Baykuşlar ve Hızlıçtalar yarışırken öğrencilerimiz de görevlerini güzel güzel tamamlıyorlar. 8. sınıf kanalından videoları izliyorlar.
Hocam 2 milyon aboneye ulaştık.
Evet, çok güzel oldu gerçekten. Bu kanalınız, yani 8. sınıf öğrencilerinin, LGS öğrencilerinin kanalı 2 milyona ulaştı. Tebrik ediyoruz onları. Bu kanal sizin arkadaşlar. Lütfen bu videoyu da beğenelim. Kanalımıza sahip çıkalım. Diğer arkadaşlarımızı da çağıralım, davet edelim, abone yapalım. İkinci görevimiz, dersimizin sonunda ücretsiz challenge, yani meydan okuma testimiz var. Onu TAS uygulamasına giriyoruz. Bir de tabii ki video ödevlerimiz var. Yani 0'dan 8 hazırlık setimizden ve Dinamo setinden sorularımızı çözdüğümüzde mükemmel bir şekilde başarıya ulaşıyoruz ve iPhone 16 Pro, tablet ve aynı şekilde kulaklık kazanma ihtimalimiz oluyor, şansımız oluyor ve inşallah da hem LGS'de başarılı ulaşacağız, hem iPhone 16'ları kazanacağız, hem de süper bir şekilde İngilizceyi de öğrenmiş olacağız. Hadi bakalım o zaman. Are you ready diyorum Tonguç.
I am ready hocam.
Harikasın o zaman. Intromuz girsin, dersimiz başlasın. Şimdi müzik types'a başlıyoruz ilk başta. Müzik çeşitleri zaten bak. Müzik İngilizce'de aynen geçmiş Türkçeden. Ya daha doğrusu Türkçeden <laughs> değil de İngilizceden Türkçe'ye aynen geçmiş. Müzik müzik demek. Pop yine pop müzik. Rock yine rock. Jazz jazz diye geçmiş. Classical klasik müzik. Rap rap diye geçmiş. Elektronik elektronik diye geçmiş.
Hocam hepsi aynen geçmiş.
Aynen hepsi aynen geçmiş. Gördüğün gibi hiç kelime öğrenmemize gerek kalmadı. Blues var. O da yine blues diye geçiyor. Folk dediği halk müziği. Biz ona halk müziği diyoruz. Yani Türk halk müziği dediklerimize onlar halka folk dedikleri için burada folk kelimesini öğrenmemiz lazım. Heavy metalde yine aynı şekilde ağır metal yine Türkçe'de aynısı geçmiş. Diğerleri esasında demek ki pop pop, rock rock, jazz jazz, klasik klasik, rap rap, elektronik elektronik, blues blues, heavy metal heavy metal. Yani bunların her biri birebir aynı. Sadece folk halk müziği olduğunu bilmemiz yeterli.
Keşke bütün kelimeler böyle kolayca öğrenilse hocam.
Aslında kolayca öğrenilmesi güzel bir şey ama burada şöyle bir sıkıntı da var. Dikkat ettiysen bunların hepsi dilimize yabancı şekilde geçmiş. Yani dilimiz Türkçesini kabul edeceğine İngilizcesini kabul etmiş. Zamanla bunların hepsi her şey İngilizceden geçerse bu sefer dilimize kelime kalmaz. Neyse şimdi devam edelim biz. Terrific süper demek Tonguç'um. Impressive etkileyici. Amazing harika. Enjoyable eğlenceli. Harmonic uyumlu. Energetic enerji verici. Relaxing rahatlatıcı. Trendy trendy moda. Yani trend yani moda. Stylish stil sahibi demek. Bunların her biri gördüğün gibi çok güzel kelimeler. Terrific süper. Impressive etkileyici. Bu arada terrific öğrenciler genellikle şununla karıştırır. Bu LGS kelimelerinde yok ama yine de söyleyeyim. Terrible berbat demek. Terrible'la terrific'i karıştırma sakın. Yani trafik kötü bir şey ya. Oradan da terrific diye acaba o da mı kötü bir şey? Terrible'la karıştırıp öğrenciler terrific'e kötü zannediyor. Hayır, terrific kötü değil, süper demek. Terrible berbat demek dedik. Devam ediyoruz. Unbearable dayanılmaz. Loud gürültülü, noisy çok sesli, ridiculous saçma, boring sıkıcı, laughable gülünç, outdated de modası geçmiş. O zaman burada sağ taraftaki kelimeler şu hariç, şu yanına yıldız koydum hariç, genellikle kötü şeyler yani. Unbearable, loud, noisy, ridiculous, boring, outdated. Yani hep böyle gürültülü, sesli, saçma, sıkıcı. Bu taraf ise impressive, terrific, amazing, enjoyable, energetic, relaxing, trendy, stylish. Bunlar da iyi kelimeler, güzel kelimeler olduğunu bileceğiz. Sınavda zaten seçeneklerden 3 tanesine bunu koyacak, bir tanesine bunu koyacak. Veya 3 tanesine bunu koyacak, bir tanesine bunu koyacak. Seni yakalamanı isteyecek. Dolayısıyla kelime öğrenmemiz çok çok değerli Tonguç evladım benim. Şimdi Bir de book types, yani kitap çeşitleri var. Fantasy, fantastic book demek. Yani böyle fantastik, olağanüstü şeyler anlatılıyor. Biographical, biyografi, yani biyografi ne demek Tonguç evladım benim?
Bir kişinin hayatının anlatılması.
Harikasın. Eğer bir kişinin hayatı anlatıldıysa biyografi oluyordu. O kişi kendi hayatını kendisi anlatırsa da otobiyografi oluyordu. Mesela işte 1970 yılında yazar İstanbul'da doğdu. Bu bir biyografi. Dolayısıyla biographical'da biyografi tarzı kitap demek. Travel, seyahat, science fiction, bilim kurgu kitabı, children, çocuk kitabı, detective, dedektif kitabı, realistic de gerçekçi kitaplar demek. Burada da dikkatli olmamız gerekiyor. Bunları da bize sınavda soruyor. Yani mesela bir kitaptan bahsediyor. Seyahatle alakalı işte Rize'yi gösterdi diyor bu kitap diyor. Aynı zamanda burada Rize'nin güzelliklerini anlatıyor diyor. Denizlerini anlatıyor, çay bahçelerini anlatıyor diyor. O zaman bu ne kitabıdır? Travel diyeceksin mesela. Anlaştık mı? Buradan yakalamamız gerekecek. Şimdi gel istersen bir de prefer'e bakalım. Prefer demiştik ki bir şeyi tercih etmek demiştik. Mesela sen dersin başında hangi oyunu tercih etmiştin?
Fortnite'ı tercih etmiştim.
Evet, Fortnite tercih etmiştin. Demiştin ki I prefer Fortnite to Brawl Stars demiştin. Yani ben Fortnite'ı Brawl Stars'a tercih ederim demiştin. Şimdi mesela burada I prefer rock music demişsin. Bak, prefer'den sonra sevdiğin şeyi söylemişsin. I prefer rock music to pop music. Ben rock müziği pop müziğe tercih ederim diyorsun. Bak, prefer'den sonra yine sevdiğin şey var. Ardından da to dedikten sonra da sevmediğin şey geliyor. O zaman şöyle diyebiliriz. Bak, I diyorsun, prefer diyorsun, tamam mı? Ardından sevdiğin şeyi getiriyorsun. Şöyle kırmızı bir kalp yapalım. Bak, sevdiğin şeyi getiriyorsun prefer'den sonra. Ardından da to diyorsun. Sonra da sevmediğin şeyi getiriyorsun. Bundan sonra da mesela diyelim ki ne gelsin? Şöyle bir tane kuru kafa koyalım. İnsanlar kuru kafayı sevmez, öyle değil mi? Demek ki burada mantık bu. Sen diyeceksin ki ben sevdiğim şeyden sonra prefer'ı getiririm. Sevmediğim şeyden sonra ise to'yu getiririm diyeceksin. Mesela rock müziği pop müziğe tercih ederim. I prefer rock music to pop music. Şimdi devam ediyoruz. I prefer nokta nokta rock music demiş. Burada da fiil kullanman lazım. O zaman mesela I prefer listening to rock music diyebilirsin. I prefer listening to rock music diyebilirsin. Yani rock müzik dinlemeyi tercih ederim. Ya da I prefer listening to rock music. Bak, listening to rock music to pop music diyorsun. Ben rock müzik dinlemeyi pop müzik dinlemeyi tercih ederim diyorsun. Yine prefer'den sonra sevdiğimiz şey var. To'dan sonra ise sevmediğim şey var. Buraya bakalım. I prefer reading book. Kitap okumayı tercih ederim. Neye? To listening to a music. Ha, listening to a music. Bir eylem başka bir eylemi tercih etme. Burada yine prefer'den sonra sevdiğimiz şey reading book. Sonra da sevmediğimiz şey diyoruz. Esasen müzik dinlemek de çok keyifli. Bir de would rather var. Would rather'da da yine aynı mantık var. Would rather'dan sonra yine sevdiğimiz şey geliyor. Than'den sonra sevmediğimiz şey geliyor. Mesela I would rather play badminton. Ben badminton oynamayı tercih ederim. I would rather play badminton than read a book. Ben kitap okumaya değil de badminton oynamayı tercih ediyorsan badminton oynamayı kitap okumaya tercih ederim diyorsun. Buradaki mantık şu. Hani I dedik, prefer dedik, sonra sevdiğimiz şeyi söyledik. Sonra to'dan sonra da sevmediğimiz şeyi söylemiştik ya bak. Şöyle çiziyorum tekrar kalbi.
Yine şuraya da kuru kafamızı çiziyorum Tonguç'um. Sevmediğim şeyi kuru kafa olarak göstermiş olduk şimdi. Şöyle. Tamam. Buraya kadar her şey basit. Rather'da ise şöyle oluyor. I would rather diyorsun. Bak, would rather diyorsun. Sonra sevdiğin şeyi koyuyorsun. Than'den sonra da sevmediğin şeyi koyuyorsun. Demek ki prefer'den ve would rather'dan sonra sevdiğimiz şeyler geliyor. To'dan ve than'den sonra da sevmediğimiz şeyler geliyor diyebiliriz. Buraya da şöyle yine kuru kafamızı çizelim. Tonguç evladım benim. Şimdi fill in the blanks with the correct form of words demiş. Bunları doldurun bakalım diyor. Şimdi ilk başta zaten neyi neye sevmediğini söylemiş. Bizden acaba fiilin işte ing'li hali mi gelecek, normal hali mi gelecek, onu bilmemizi istiyor. Buradaki mantık şu. Prefer'den sonra ing'li hali geliyor. I prefer listening diyorsun. Would rather'dan sonra ise listen diyorsun. Bak, would rather play ama prefer olsaydı I prefer playing badminton demen gerekirdi. Dolayısıyla o mantığı bize öğretmeye çalışıyor. Şimdi I prefer, prefer'den sonra ing'li gelecekti. I prefer listening diyorsun. Bak şimdi listening to pop music. Ben pop müzik dinlemeyi tercih ederim. Neye tercih ederim? Listening to classic music. Yazıyorum buraya. Listening to classical music. Şimdi buradan biz bu adamın neyi sevdiğini anlıyoruz.
Pop müziği.
Harikasın. Pop müziği sevdiğini anlıyoruz. Niye? Çünkü prefer'den sonra listening to pop music gelmiş. To'dan sonra ise listening to classical music gelmiş. Yani klasik müziği dinlemeyi tercih etmiyormuş. Daha çok pop müzik dinlemeyi tercih ediyormuş. Şimdi he would rather, tamam mı? Burada would rather'dan sonra listening gibi ing'li değil de normal hal gelmesi lazım. He would rather play basketball than ne olsun mesela matematik study olabilir ya da solve olabilir mesela, çalışmak olsun, çözmek olsun, solve math. Şimdi would rather'dan sonra ise fiilin ing'li hali değil de normal hali geliyor. Yani he would rather play basketball than solve math. O zaman bu arkadaşımız basketbol oynamayı mı seviyor, tercih ediyor, yoksa matematik ders çalışmayı mı?
Tabii ki de basketbol oynamayı hocam.
Evet, genellikle <laughs> LGS'de de insan basket oynayası geliyor ama basket senemizi birazcık bu sene zorlayacak LGS. O yüzden ikisini de dengede tutmak zor olabilir. Ama ilk başlarda ikisini birlikte götürsek de sonlara doğru belki birazcık antrenmanlarımız azalabilir. Ama sıkıntı yok. Bu arkadaşımız basket oynamayı tercih ediyormuş matematik sorusu çözmeye. Şimdi we prefer diyelim ki meeting with friends, arkadaşlarla buluşmayı to işte ne diyelim mesela staying at home on weekends. Şimdi burada neyi tercih ediyormuş? Arkadaşlarla buluşmayı tercih ediyormuş. Neye tercih ediyormuş? İşte hafta sonu evde durmayı tercih ediyormuş. Buradaki mantığımız şu Tonguç evladım benim. Arkadaşlarla buluşmak derken prefer olduğu için meet değil meeting dedik.
İşte evde kalmak derken stay değil staying dedik. Niye? Çünkü bak tekrar söylüyorum. I prefer dedikten sonra sevdiğimiz şeyler, to'dan sonra sevmediğimiz şeyler. Bunu anladık zaten. Buraya yazıyorum. Şuraya kalp yapıyorum. Şuraya da kuru kafa yapıyorum. Burası zaten anlaşıldı. Fakat burada bize fazladan gramer bilgisi olarak bunu da öğretmişler. Bunu belki LGS'de kelime olarak sorarlar. Bu şekilde sormazlar ama prefer'den sonra ing'li şeyler. Mesela I prefer ne diyelim mesela? İşte playing diyorsun mesela. I prefer işte going diyorsun mesela, tamam mı? Aynı şekilde to'dan sonra da yine playing, going şeklinde ing'li getiriyorsun. Fakat would rather'a baktığımızda I would rather diyorsun, tamam mı? I would rather diyorsun. Sonra fiilin play halini yazıyorsun, tamam mı? Than'den sonra da yine I would rather play than play diye söylüyorsun mesela, tamam mı?
Hocam sayfa gözükmüyor.
Demek ki şurada evet sayfa gözükmüyor Tonguç'um, haklısın, çok güzel uyardın beni, teşekkür ederim. Sayfa gözükmediği zaman beni böyle uyarman çok güzel bir şey Tonguç'um. O zaman şöyle biraz yukarı kaldıralım. I would rather play football than play basketball falan şeklinde gidebiliyorsun. Şimdi burada şu çok önemli. LGS'de bize play mi gelecek, play mi gelecek demez. Ama bize LGS'de hangisini tercih etmediğimizi sorabilir. Ona dikkat etmemiz lazım. Şimdi şöyle birazcık sayfamızı yukarı alalım. Teşekkür ederim Tonguç'um tekrar. Şimdi they would rather go to the beach than işte visit the museum. Plaja gitmeyi, müze ziyaret etmeye tercih ediyorlar. She prefers mesela ne diyelim mesela? She prefers reading a book veya she prefers reading book to watching TV series. Demek ki kitap okumayı dizi izlemeyi tercih ediyor. Tebrik ederim. I would rather eat pizza. Pizza yemeği neye tercih ediyormuş? Than have dinner. Akşam yemeği yemektense pizza yemeği tercih ederim diyor. We prefer going by car. Arabayla gitmeyi tercih ederiz. Neye? To ne diyelim mesela? By plane. To go by plane de diyebiliriz. Burada uçakla gitmeyi tercih ediyor diyebiliriz. He would rather take a nap. Uykuya, yani uyuklamayı tercih ediyormuş neye? Than go shopping. Alışverişe gitmektense uyumayı, uyuklamayı tercih ediyormuş. Kestirmeyi tercih ediyormuş. Buradaki mantığımız şu. Prefer'den sonra sevdiğimiz şey, to'dan sonra sevmediğimiz şey. Would rather'dan sonra sevdiğimiz şey, than'den sonra sevmediğimiz şey. Prefer'lerden sonra ing'li fiil geliyor. Would rather'dan sonra da normal fiil geliyor. Bunu öğretmek istiyorlar. Şimdi gel bakalım prefer mi would rather mı yeniden burada biraz daha pekiştirelim. Demiş ki I bıdı bıdı listening to pop music, bıdı bıdı listening to classical music diyor. Ha. Şimdi bir kere hatırlarsan prefer'lerden sonra ing'li fiil geliyordu. Would rather'lardan sonra normal fiil geliyordu. O zaman buraya prefer mi gelecek, would rather mı Tonguç'um?
Prefer gelecek hocam.
Harikasın. O zaman buraya I prefer listening to pop music to listening to classical music diyoruz. Demek ki prefer'dan sonra ing'li fiilimiz geldi. To'dan sonra da yine ing'li fiilimiz geldi. Ha bak, he bıdı bıdı play basketball diyor bu sefer bak. Playing değil, play basketball demiş. O zaman play dediği için prefer mi gelecek Tonguç'um, would rather mı?
Would rather.
Harikasın, would rather. O zaman he would rather play basketball than study math diyoruz. Demek ki mantığımız çok basit. Prefer'ler ing'li şeylerden sonra verb ing. Would rather'lar ise tabii ki normal verb haliyle. Bu kadar basit. Devam ediyoruz. He bıdı bıdı hang out with friends, stay at home on weekends. Bak, hanging out değil, hang out demiş. O zaman biz prefer değil, normal hali olan would rather tercih edeceğiz. O zaman we would rather hang out friends. Arkadaşlarla dışarı çıkmayı tercih ederiz. Neye tercih edermişiz? Than stay at home on weekends. Hafta sonları evde oturmaktansa arkadaşlarla dışarı çıkmayı tercih ederiz demiş. Mantıklı. I bıdı bıdı cats, bıdı bıdı dogs as pets diyor. Ha. Şimdi burada isimler var. Şimdi ing'li fiil olsaydı prefer olurdu. Normal fiil olsaydı would rather olurdu. Burada isimler var. O zaman ne yapacağız Tonguç'um?
Bilemedim hocam ama prefer gibi geldi.
Harikasın, mükemmelsin, müthişsin. Bilemedim ama prefer gibi dedim, bildin. Niye? Çünkü isimlerde de prefer kullanıyoruz. I prefer cats to dogs as pets. Ben kedileri köpeklere tercih ederim diyor. Şimdi biz burada niye prefer kullandık? Çünkü isim olduğu için. Demek ki eğer isim olursa bak, verb ing olursa prefer. Noun yazıyorum bak buraya. İsim olursa prefer. Fiilin birinci hali olursa da would rather diyoruz. She the beach diyor. Beach yine bir isim. O zaman she prefers diyoruz. Hani he, she, it s gelir. She prefers the beach to the mountains for vacation. Yani tatil için plajı dağlara tercih ediyormuş. Devam edelim. He take a nap diyor. Ha, taking demiyor. Take a nap de bir fiil, take bir fiil yani uyuklamak. O zaman buraya would rather gelecek. He would rather take a nap than go shopping diyoruz. Demek ki kuralımız artık net bir şekilde belli. Prefer'lerden sonra sevdiğimiz şeyler, to'dan sonra sevmediğimiz şeyler. Would rather'dan sonra sevdiğimiz şeyler, than'den sonra sevmediğimiz şeyler. Prefer isimlerle ve ing'li fiillerle kullanılıyor. Would rather ise normal fiillerle kullanılıyor. Şimdi geldik buraya. Likes ve dislikes'a bakıyoruz. Bunların anlamları, detayları önemli değil. Burada kesin olan bir şey varsa hoşlandığımız şeylerde like, fancy, be good at, be into, işte crazy about, be mad about, be fond of, enjoy, be interested in, be keen on. Bunların hepsi Tonguç'um hoşlanmak anlamına geliyor. İşte hoşlanmak, ne bileyim iyi olmak, ilgili olmak, onun için deli olmak, işte çok beğenmek, eğlenmek, ilgili olmak, ısrarcı olmak falan diye ayrıntıları var ama temelinde hepsi hoşlanmak anlamına geliyor.
Burası dislikes. Burada şurada bir fark var. Dislike hoşlanmamak demek. Hate ise nefret etmek demek.
I hate LGS.
Evet, <laughs> mantıklı. Şimdi daha iyi oldu. İlk başta I dislike demiştin. Şimdi I hate dedin. Sıkıntı yok. Burada hate nefret etmek. Don't enjoy eğlenmemek. Don't like hoşlanmamak. Can't stand bear katlanamamak. Be tired of yorulmak. Be bad of kötü olmak. Bunlar da yine hoşlanmamak anlamına geliyor Tonguç'um. Sadece şu biraz daha sert bir hoşlanmamak olduğunu bilebiliriz. Şimdi fill in the blanks with the suitable verbs demiş. Uygun fiillerle boşlukları tamamlayın diyor. Şimdi she pop music, she prefers rock instead demiş.
Instead ne demek hocam?
Hemen söyleyeyim. Instead yerine demek yani. Onun yerine. Anlatabildim mi? Hani şimdi demek ki pop müziği bir şey yapıyormuş. Onun yerine rock müziği tercih ediyormuş. Demek ki prefer tercih etmekti. Onun yerine rock müziği tercih ediyorsa biz pop müziği sevmediğini anlarız. O zaman sevmediği için buraya istediğimiz her şeyi yazabiliriz buradakilerden. Şuradakilerin hepsini yazabiliriz. She dislikes diyebiliriz, she hates diyebiliriz, she doesn't like diyebiliriz, she doesn't enjoy diyebiliriz, she is tired of diyebiliriz, she is bad of diyebiliriz. Veya bad at demeyelim de mesela she can't stand diyebiliriz, katlanamıyor diyebiliriz. Dolayısıyla burada she dislikes, tamam mı? She dislikes pop müzik diyebiliriz. Pop müzikten hoşlanmıyor, onun yerine rock müzik dinliyor diyebiliriz. Şimdi şuraya bakalım. He bıdı bıdı classical music. He finds it boring. Ha, onu boring yani sıkıcı buluyormuş. Bak, boring kelimesinin anlamını bilmemiz çok çok önemli. Burada instead kelimesini bilince yakalayabiliyorduk. Burada boring kelimesinin anlamını bilince cümleyi yakalayabiliyoruz. O zaman o klasik müziği sıkıcı buluyorsa seviyor mudur, sevmiyor mudur Tonguç'um?
Sevmiyor hocam.
Harikasın, sevmiyordur. Sevmiyorsa buradan birini seç artık. Allah ne verdiyse. Dislike'ı da seçebilirsin, hate'i de seçebilirsin, don't enjoy'ı da seçebilirsin. Neyi seçiyorsun?
Hate.
Hate'i seçtim, ben de seni kırmıyorum, yazıyorum. He hates classical music. O nefret ediyor klasik müzikten. O sıkıcı buluyor onu diyor yani. Çok mantıklı oldu. Devam ediyoruz. Demiş ki I bıdı bıdı dancing at parties but I don't like singing. Ha, ben partilerde dans etmeyi bir şey yapıyorum diyor. Fakat I don't like singing diyor. Fakat şarkı söylemeyi sevmiyorum diyor. Şimdi buradaki mantığımız şu. But'ın ne olduğunu çok iyi bilmemiz lazım. LGS'de mutlaka karşımıza but'lı bir soru gelecek. Şimdi eğer olumlu bir ifade varsa but'tan sonra olumsuz bir ifade geçer. Olumsuz bir ifade varsa da but'tan sonra olumlu bir ifade geçer. Yani sen burada sevdiğin bir şey söylediysen burada sevmediğine geçmen lazım. Burada sevmediğin bir şey söylediysen burada sevdiğine geçmen lazım. Şimdi burada demiş ki fakat şarkı söylemeyi sevmiyorum demiş. O zaman burada sevdiği bir şey söylemesi lazım. Çünkü şöyle olmaz. Ben dans etmeyi sevmiyorum partilerde.
Fakat şarkı söylemeyi sevmiyorum. Bu anlamsız oluyor. Ama ben dans etmeyi seviyorum partilerde. Fakat şarkı söylemeyi sevmiyorum olabiliyor. Dolayısıyla burada olumlu bir şey olması lazım ki but'tan sonra bu olumsuzluk devam edebilsin. O zaman buraya olumlardan bir tanesini seçeceğiz. Sen seç Tonguç evladım benim.
Enjoy.
Tamam, enjoy'u seçiyorsun. Ben de buraya seni kırmayıp yazıyorum. I enjoy dancing at parties. Ben partilerde dans etmeyi seviyorum, eğleniyorum. Fakat I don't like singing. Şarkı söylemeyi sevmiyorum diyorum. Devam ediyoruz. I bıdı bıdı listening to jazz music. It is so relaxing. O çok relaxing. Relaxing ne demek?
Relax. Relax demek hocam.
Ya relax, relax demek diye açıklayamazsın. Relax rahatlatıcı demek. Türkçe'ye geçirme şu kelimeyi artık. Hayır. Relax, relax demek. Relax rahatlatıcı demek. O zaman çok rahatlatıcı olduğu, çok rahatlatıcı. O zaman çok rahatlatıcıysa bu caz müziği seviyor. O zaman diyebiliriz ki buradakilerden işte I like diyebilir, I am good at, I am into diyebilir mesela. Yazalım. I am into listening to jazz music. Ben caz müzik dinlemeyi seviyorum. It is so relaxing. O çok rahatlatıcı diyebiliriz. Tonguç evladım benim. Şimdi devam ediyoruz. She bıdı bıdı horror movies. O korku filmlerini seviyor mu sevmiyor mu bilmiyoruz. She thinks they are too scary. Çok korkutucuymuş. O zaman korku filmlerini çok korkutucu buluyorsa bu arkadaşımız korku filmlerini görünce ne yapıyor Tonguç evladım benim?
Altına yapıyor.
Yani altına yapıyor demeyelim de yani işte korkuyor diyelim. Tamam, o zaman ne diyeceğiz? She thinks they are too scary. O çok korkutucu olduğunu düşünüyor. Demek ki bu işte sevmiyor. She dislikes, she hates veya she doesn't like veya she can't stand diyebiliriz. Mesela katlanamıyor. She can't stand horror movies. O korku filmlerine katlanamıyor. Çünkü onları çok korkutucu buluyor diyoruz Tonguç evladım benim. Şimdi bayağı bir kelime öğrendik. Bayağı bir şey öğrendik. Şimdi senin yapman gereken dersimizin sonunda meydan okuma testi var. Challenge. Onları çözmeni istiyorum. Ve mutlaka 0'dan 8'e hazırlık setimizin içerisinde yer alan 0'dan 8'e sözelden ve bilhassa da Dinamo İngilizce'den. Bak, Dinamo İngilizce çok çok değerli. Buradan çıkarmak istiyorum içinden. Evet ama çıkaramıyorum. Nerede? Şuradan şöyle nerede? Bak hemen göstereyim. Ha bak. Dinamo İngilizce'de Tonguç evladım benim. Senin soru kaçırma ihtimalin kalmayacak şekilde soru veriyoruz. Bak hemen Teen Life konusunu açıyorum Ünite 2. Teen Life diye başlıyor. Hop bütün kelimeleri veriyoruz. Hop kelimelerle alakalı alıştırmalar. Hop kelimelerle alakalı alıştırmalar devam ediyor. Hala kelimelerle alakalı testler. Sonra gramer konular. Yani vardı ya prefer, like, dislike. Sonra reading testi. Sonra LGS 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 testi. Sonra ünite 3'e geçiyor. Yani bayağı bir soru var her bir ünitede. Buradan çözmeni istiyorum Tonguç'um. Artı ekstra dijital sorular da var. Onları da telefonundan, tabletten çözebilirsin. Hadi bakalım o zaman. Şimdi meydan okuma testimize gidiyoruz. Ardından da mükemmel bir şekilde LGS yolculuğumuza devam ediyoruz. Haydi.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.